Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up.
Herkese merhaba dostlar.
Wiggle.
Canlı Canlı Cash kanalındasınız. on beş Ekim Cuma gününden sesleniyorum. Bugün de e, yeni bir rolling serisinin e, başlangıcı ya da daha önceki paylaşımı görenler için ikinci adımından devam edeceğiz arkadaşlar. E, ara ara sıkça sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Takipte kalın. Bugün de e, sıkça gelen birkaç soruyla ilgili cevap vereceğim ve daha sonra analizlere geçeceğim. Videoyu atlatmamanız sizin için hayırlıdır. E, neden? Çünkü bu soruları siz soruyorsunuz. Ben de sizlere cevap vereceğim arkadaşlar. E, bu yüzden atlatmamanızı tavsiye ederim. Sonra özelden sorduğumuzda gerçekten yetişemiyoruz. Cevap veremediğimizde de kalbiniz kırılmasın. E, bu arada bir önceki Rolling serisinin e, beş yüz T L'den elli bin T L'ye ulaşmanın gururu içindeyiz. Evet, çok fazlasıyla teşekkür e, mesajları geldi arkadaşlar. E, tabii ki <laughs> maaşa bağlanmış gibi bizi takip edip üzerine provokasyon yapan arkadaşlarımız da var. E, bizim fark edemediğimiz olumlu eleştiriler de var arkadaşlar. Eğer olumlu eleştiriler geldiği müddetçe biz daha da iyi seviyeye hep birlikte ilerleyeceğiz. Ben sizlerin sözcüsüyüm aslında. Telegram'dan bana iletilen e, bilgiler doğrultusunda e, sizlerin sözcülüğünü yapıyorum arkadaşlar. E, <laughs> dedim ya hani tabii maaşa bağlanmış gibi bizi provokasyon edenler de var arkadaşlar. Gerçekten bazen o kadar komik duruma düşüyorlar ki. Yani adam hem sıkı takip ediyor hem de e, eleştiri yapmaktan da vazgeçmiyor. Ama bazen öyle bir eleştiri yapıyor ki kendini komik duruma düşürüyor. Yani bu da e, oldukça şey, onu da birazdan göstereceğim size. Yani komik şeylerine sıkça sorulan sorular arasında o da var. Şimdi canlıda beraber ilerleyelim mi diye sorulmuş. Ee, yani beraber ilerlesek daha iyi olur denilmiş. E, tabii ki zaten canlı YouTube canlı yayında e, bunu zaten birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Geçmiş yayınların yapılmasının sebebi bu. Hatta e, fırsat buldukça Telegram grubumuzdan da birlikte ilerlemeye çalışıyoruz zaten. Ama takdir edersiniz ki e, buradaki e, admin görevinde bulunan arkadaşlarım e, özel hayatları var. Ben dahil ve çalışıyoruz biz de. Belirli işlerimiz var arkadaşlar. E, bu sebepten dolayı her paylaşım sonrası, mesela bu YouTube'da verilen bahis sonrasında size canlı yayını açıp bir daha şunu alın, şu kadar para basın, böyle yapın, şu kadarını alın, bu kadar, bunu deme şansımız yok her defasında. Mümkün seviye zaten YouTube canlı yayınında veya Telegram canlı yayınında e, bunlar zaten sizlere öğretmek adına birlikte ilerliyoruz. Zaten sizlere her şey sonucunu, Excel sonucunu göstermemin sebebi de budur arkadaşlar. Hani hangi maça ne kadarlık bahis alındığını orada gösteriliyoruz zaten. Bir sonraki adımda bunu nasıl yapabiliyor olmanı zaten sen biliyor olman lazım. E, bu videonun açıklama kısmında taktik videoları var. E, taktik videolarını izledikten sonra e, ben sana zaten diyorum ki şu maçlara o taktiğe göre oynaman gerekiyor. E, bu kadar basit. Artık o maç başladıktan sonra e, ben sana dakika geldi, hadi şu kadar bahis al dedi, dememin yani sıfır yedi yaş grubuna koymamla eşdeğer bence yani <laughs> o kadar da değil. Ama e, daha iyi anlaşılması için Excel tabloları sunuluyor. E, YouTube canlı yayın yapılıyor. Oradan veriliyor. Telegram'dan veriliyor. Hani e, mümkün seviye fırsat buldukça bunları zaten yapıyoruz. Hani artık iyice anladığınızı düşünüyorum. Bu konuda bana biraz destek olun. Çünkü aramızda belki şu an bile bu videoyu ilk defa izleyen, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Ee, onların da anlaması konusunda lütfen bize yardımcı olun. Çünkü e, biz ne kadar çok bu sorularla meşgul olursak o kadar çok e, video çekemiyoruz. E, tahminlerimizi paylaşamıyoruz. E, bu da size zarar olarak geri dönmüş oluyor arkadaşlar. YouTube topluluk grubundan e, Rolling'in ilk adımı için paylaşmış olduğum tahminlerin sonuçları paylaşıldı. Tabii bu Excel tablosunu hazırlayan yine bir admin arkadaşımız var. Ona da teşekkür ederim. Ee, sağ olsun. Arkadaşlar ben takdir edersiniz ki aynı ülkede yaşamadığımız için benim oynadığım yeri size göstermem e, bu kanalın kapanmasına sebep olur. O yüzden e, maalesef onu gösteremeyiz. Buradaki bu Excel tablosunun sunulmasının amacı size e, daha iyi anlaşılması içindir. Yoksa bu kasanın bir anda e, şu, o seviyeye çıkartmak amacıyla değil. Sadece minimum bahis miktarı, minimum oran ile alınabildiğini ve bu şekilde ilerlenildiğinde e, ciddi kazançlar elde edebildiğin, edebildiğinizi sizlere göstermek içindir. Sizin nasıl ki kazancınızdan bana bir fayda yoksa kaybedeceğiniz e, bahisten de bana bir kazancınız yok arkadaşlar. Kim nereden oynar, nasıl oynar, ne yapar bu tamamen size kalmıştır. Yani çünkü sizlere sunmuş olduğum tahminler Türkiye'de ve dünyanın tamamında canlı açılmış olan tahminlerdir.
O bulunduğunuz ülkedeki e, bahis bürolarından oynayabilirsiniz. Yani e, kimisi Azerbaycan'dan, kimisi Kamboçya'dan, kimisi Amerika'dan, kimisi Almanya'da, kimisi Türkiye'de. Yani e, bazı kişiler gerçekten kötü kalpli, kötü düşünüyorlar. Herkese açık bir şekilde burada tahminlerimi paylaşıyorum ve sistemi de söylüyorum. Bahis tahmin bu, sistem bu. İster oyna, ister oynama. Nereden oynarsan oyna. Tamamen sana kalmış. Burada arkadaşlar bu ad-, e, şeyi Excel'e hazırlayan arkadaşım, admin arkadaşım, e, beş yüz lira kasayı eşit parçalara bölmüş. Bakın burada çünkü minimum bahis miktarını, e, sunmak istemiş. Burada <laughs> hani dedim ya eleştiri saçma sapan kendini komik durumuna düşürüyorlar diye. Burada amacımız kasayı yükseltmek olsaydı şöyle bir şey yapardık. Bakınız ki burada, e, Portekiz karşılaşmasının ilk yarısında bahis alınamadı denilmiş. Neden? Çünkü goller erken geldi demiş. E şimdi bunların hepsi aynı anda başlayan maçlar değil mi? Bakın yirmi bir kırk beş. E ben o maçın erken geldiğini görmüyor muyum? E görüyorum. E ne yapıyorum? Bu sefer kasamı beşe değil dörde bölmem gerekiyor. Çünkü o bahisi ayıracağım meblağı diğerine bölmem gerekiyor. Hatta diğerini de alamadığım için üçe bölmem gerekiyor. üçe böldüğümde ben o zaman ne oluyor? Burada gelen bahis tahmine, örnek veriyorum Litvanya karşılaşmasına burada arkadaşım ne kadar basmış? otuz T L'den aldım demiş bir altmış orandan. Bunu otuz değil elli T L almış olacak. Ve kazanç daha da artmış olacak. Veya diğer tahminde de işin finalinde altı yüz kırk üç lira değil toplam yedi yüz seksen T L veya sekiz yüz T L kazanç elde etmiş olacak. E kardeşim eleştiri yaparken ver kendini küçük duruma düşürme. Yani şuna biraz dikkat etseydin keşke. Yani, e, burada minimum bahis miktarı minimum oran ile hesaplanılmıştır. Amaç burada kasayı yükseltmek değildir. Amaç burada hani sizleri bu sistemi daha iyi algılatabilmektir. Yoksa, e, bazı karşılaşmalarda sanıyorum Sırbistan'dı, tam olarak hatırlamıyorum. E, gelen bahis miktarı bir altmış orandan gelmedi. Çok daha yükseğinden geldi. Hani çok daha yüksek orandan burada bunu hesaplardık. Buraya basılacak olan meblağı o meblağı da yazmazdık. Çok daha yükseğini basardık. Hani, e, öbürlerine alınamadığı için oradaki bahis miktarını oraya aktarırdık vesaire vesaire. İşin finalinde de bu cevabı verirdik. Takipte kalın arkadaşlar. Sıkça sorulan, e, sorulara cevap vermeye devam edeceğiz. Daha iyisini yapabilen varsa eğer, bunu eleştirene kadar daha iyisini yapabilen varsa çıksın, buyursun. <coughs> Bir kanal açsın ve oradan yapılan bu rolling sistemini herkese açık bir şekilde, herkesle birlikte ilerleyebilecek bir şekilde ve tam tamına yedi ay boyunca kaybetmeden hep kazanarak ilerleyecek şekilde buyursun yapsın. Ben de onu ücretsiz bir şekilde yapıyorsa buradan reklamını yaparım ve herkesi oraya yönlendiririm. Amaç burada çünkü insanların kazanması.
Ama biz o kişilerin kimler olduğunu aşağı yukarı biliyoruz. Kuyruğuna bassanız arkadaşlar gizli profillerle geliyorlar. Burada salak salak yorumlar yapıyorlar. Ee, neyse daha fazla prim vermeyelim arkadaşlar. Çok fazlasıyla gerçekten teşekkür mesajları geldi. Ee, ben de teşekkür ederim eşlik ettiğiniz ve güvendiğiniz için. Hadi bakalım yeni bir elli bin T L'ye yürümeye hazır mısınız?
Evet arkadaşlar, günün tahmininde bulunacağımız karşılaşmaları şu an ekranlarınızda görüyorsunuz.
Maçlara geçelim.
Tahminlerime geçmeden önce bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşım için kısaca uyarılar. Bunlar kombine değildir. Bunlar rolling sistemiyle tek tek ilerlenmesi gereken maçlardır. Buradaki verilen tahminlere göre. Hangi sisteme göre ilerleyeceksiniz? Buradaki verilen maç önündeki oranlara göre almıyorsunuz bunu. Hayır. Bunu e, videomun açıklama kısmında bulunan taktik videoları var. Lütfen bunları izleyin. Ardından bu maçları o şekilde takip ederek tek tek ilerleyelim. Amacımız kasamızı iki katına ulaştırıp orada durmak. İsterse bunu iki maçta yapın ama durun arkadaşlar. İsterseniz tamamını kullanın ama iki katına ulaştığında muhakkak ama muhakkak durunuz. İlk başlangıç kasamız ne kadar olacak? Bunu tamamen siz belirleyeceksiniz. Sizi ve ailenizi üzmeyecek bir miktar, unuttuğunuz bir miktar. Kaybetseniz dahi e, kaybından üzülmeyeceğiniz bir miktarla başlayacaksınız ve bu bu kasaya asla ve asla YouTube'dan verilen tahminler haricindeki hiçbir tahmini almayacaksınız. Kombine yapmayacaksınız. E, gerekiyorsa beş gün YouTube'dan tahmin verilmediyse beş gün boyunca da tahmin almayacaksınız arkadaşlar. Hedefimiz hep birlikte adım adım elli bin T L'ye ilerlemek olacak. E, siz benden daha hızlı ilerleyeceksiniz. Çünkü ben burada minimum bahis miktarı ve minimum oran ile hesaplayarak ilerleyeceğim arkadaşlar. Lütfen taktik videolarım, videomu izleyin. Ardından buradaki verilmiş olan tahminlere o şekilde ilerleyin. İlk karşılaşmamız Paderborn Regensburg karşılaşması saat on dokuz otuzda başlayacak bir karşılaşma. Bu karşılaşmanın ilk yarısında gol, maç genelinde bir buçuk üst tercihini beklediğim bir karşılaşmadır. Ancak bir buçuk üstüne bir tık daha fazla güvenim vardır. İlk yarısını on on beş dakika takip edin. Eğer hızlıysa karşılaşmayı ilk yarısına risk alabilirsiniz. Baktınız yavaş, istediğimiz performanslarda değil. Bu sefer bahis, e, bahise ayırmış olduğumuz tutarı normalde ilk yarısında yüzde ellisini ayırıyoruz ya. Hani yüzde ellisini değil de yüzde otuz gibi meblağı belki e, ayırabilirsiniz. E, ve ilk bir buçuk üstüne daha çok yönelebilirsiniz. Yani ilk yarıdan da bir buçuk üst tercihi bizim için tatminkar bir orana gelebilir.
gelecektir. Ee, ona daha çok yönelmenizi tavsiye edeceğim. Ama ilk yarısında gol gelmesini yüzde yetmiş yetmiş beş ihtimalle beklediğim bir karşılaşmadır arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Rolling serisinin ilk karşılaşması bu olsun. Paderborn, Regensburg ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tercihini takip edip alacağız arkadaşlar. Uygun oranlarımız geldi. Bir diğer karşılaşmamız Viborg karşılaşması saat yirmide başlayacak. otuz dakika sonrasında. Bu karşılaşmamız için beklenen beklenti arkadaşlar maç geneli bir buçuk üst tercihini bekleyeceğiz. Viborg karşılaşmasıyla ilgili ee, telafi bahisi ise tabii ki sıfır buçuk üst tercihi olacaktır. Bunu takip edip alacağız. Nasıl ilerleyeceğiz? Örneğin bu karşılaşma ayırmış olduğumuz tutar diyelim ki iki yüz lira olmuş olsun. Ee, örnek vereceğim bunu sadece. bir buçuk üstüne yüz liralık bir bahis alacağız arkadaşlar. bir altmış, bir elli gibi oranları gördüğümüzde e, daha sonrasından eğer gol gelmezse sıfır buçuk üst tercihi bir doksan iki oranları gördüğünde sıfır buçuk üst tercihine geri kalan yüz lirayı bir daha bahis alacağız. Maçtan tek gol çıkmasıyla birlikte biz bunu telafi etmiş olacağız. Peki gol gelirse ne yapacağız? Gol gelirse kalan yüz liramızı bir buçuk üstüne bir daha bahis alacağız. bir altmış, bir yetmiş oranlardan tekrardan R bahis dediğimiz bahisimizi alacağız ve ikinci golün gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Hoffenheim-Köln karşılaşması saat yirmi bir otuzda başlayacak. Türkiye saatiyle bunlar. Bu karşılaşmada Paderborn karşılaşması gibi arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tercihini beklediğim bir karşılaşmadır. Aynı şekilde on on beş dakika takip ediyorsunuz. Arkadaşlar hızlı gitmesi durumunda bahis miktarımızı normal miktardan alıyoruz. Bir diğer karşılaşma on beş dakika sonrasında başlayacak olan Kulüp Brugge yirmi bir kırk beşte başlayacak. Ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisidir arkadaşlar. Ee, ev sahibi taraf yenilmez sisteminin uygun şeklinde ilerliyorsunuz. İlk yarı golüyle ev sahibi golü arasında ilk yarı ev sahibi golü arasında çok büyük bir fark yoksa lütfen ortaya e, bahis almaya özen gösteriniz. E, yani arada gerçekten ciddiye alınacak bir oran farkı yoksa lütfen ortaya almaya özen gösteriniz. Ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisidir. Bir diğer karşılaşma saat yirmi ikide başlayacak. on beş dakika sonrasında Kulüp Brugge'den sonra arkadaşlar saat yirmi ikide başlayacak olan Paris Saint-Germain Angers karşılaşması. Bu karşılaşmada ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisidir arkadaşlar. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bu arada göstereyim arkadaşlar. Hepsi Türkiye'de canlı açılmış olan karşılaşmalardır. Ve son karşılaşmamız West Bromwich karşılaşması.
E, saat yirmi ikide başlayacak. Paris Saint-Germain'le aynı saatte başlayacak olan tek karşılaşma arkadaşlar. Aynı saatte başlayan tek karşılaşma. Bu karşılaşmayı da zaten bir buçuk üst olarak takip edeceğimiz için e, kasamızın o ana kadar rahat rahat müsait olacağını düşünüyorum. E, alabileceğimizi düşünüyorum. E, West Bromwich karşılaşmasıyla da ilgili arkadaşlar bir buçuk üst tercihini, tercihini takip edip almaya çalışalım. Umarım bu karşılaşmalara kalmadan kasalarımız iki katına ulaşmış olur. Güzel oranlardan hep birlikte umarım kazanmış oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu karşılaşmaları ben veriyorum diye gelen, gelecek diye bir kayda kural yoktur. yüzde yüz diye bir şey yoktur. Lütfen bireysel analizlerinizi yaptıktan sonra eğer aynı fikirdeysek bu karşılaşmalara, bu tahminleri alınız. Kombineciler içinde, kombineciler içinde e, talep geldi. Bir anket açmıştım. Kombineciler içinde bundan sonra şöyle ilerleyeceğiz. Rolling karşılaşmalarında vermiş olduğum tahminleri üzerinden son üç beş videoda yaptığım üzere kombineciler için o karşılaşmaların analizlerini paylaşacağım. Bu, bu arada e, bugün Başakşehir Beşiktaş karşılaşmasının skor tahminini doğru bileni bir sonraki YouTube canlı yayınına alacağım arkadaşlar. Beraber konuşacağız üye gözüyle. O da bize fikirlerini oradan e, verecek ve o soruları soracak. Birlikte ilerleyeceğiz. E, YouTube e, canlı yayına katılmak istiyorsanız eğer, örnek veriyorum Başakşehir Beşiktaş maçına bir karşılaşma yapacak, bir ta- skor tahmininde bulunacaksınız ama örnek veriyorum, sallıyorum tamamen bir sıfır Başakşehir kazanır şeklinde yazmanız gerekiyor. Hani kimin kazanacağını oraya bir sıfır yazmanız yetmiyor. Lütfen kimin kazanacağını da belirtin veya işte şu şu skorla biter diye de belirtmenizi rica edeceğim. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Ee, iddaa bir keyif işidir. Lütfen keyfinizi kaçıracak miktarlarda bahis almayınız. Hepimize bol şans.